Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İstanbul TÜYAP'ta açıldı. Fuarın açılışına Cumhurbaşkanı Gül de katıldı. N T V'den Can Ertuna fuar alanından karşımızda.
Dünyanın silahı Türkiye'de, İstanbul'da İDEF Savunma Sanayi Fuarı başladı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün katılımıyla başladı. Abdullah Gül'ün en yakın ilgi gösterdiği standlardan bir tanesi şu anda önünde yayın yapmakta olduğumuz yerli tank Altay'ın olduğu standta ilk defa prototipi, gerçek ölçekli maketi basına tanıtıldı, gün ışığına çıktı. Kudret Önen, Otokar Yönetim Kurulu Başkanı, yayın konuğumuz ve bize Altay'dan bahsedecek olan kişidir. Efendim öncelikle hayırlı olsun. Cumhurbaşkanı vasıtasıyla Türk kamuoyu da neye benzeyeceğini gördü Altay'ın.
Çok teşekkürler. Evet, bugün bizim için çok önemli bir gün çünkü yirmi beş yıldır savunma sanayinde aktivite içinde içindeyiz. Hafif araçlardan, askeri araçlardan ağır zırhlara derken bugün tanka geldik. Tank projesi iki bin sekiz yılının yazında Sayın Başbakanımızın katılımıyla e, başlatıldı. Geçtiğimiz iki buçuk yıl içinde de projenin birinci kısmını yaptık. Yani konsept tasarım. Şimdi karşınızda gördüğünüz tankın konsept olarak e, tasarlanması yapıldı. Bu nedir? İhtiyaçlar. Bu tank nasıl olması lazım? Bütün bu kararlar verildikten sonra şimdi ikinci bölüme geçeceğiz.
Arzu ederseniz önüne doğru ilerleyelim. Ölçeğini biraz daha izleyicilerimize hissettirebilmek, gösterebilmek açısından. Şu aşamadan sonra nasıl bir üretim takvimi öngörüyorsunuz Altay için? Bundan sonra süreç nasıl işleyecek?
Şimdi göreceğiniz gibi bu bir bölü bir e, bir model. E, tam tankın kendisi böyle olacak. Şimdi bundan sonra bizim detaylı tasarım var. Yani bütün içinin detaylarını e, çizmeye başlayacağız. Sonraki kısımda e, prototip aşaması. İki, ondan sonra bir iki prototip daha yapacağız. Sonra ülkemizin her yerinde test edeceğiz. Tankın artık kalifikasyonu da tamamlanmış olacak. Bu önümüzdeki dört yılımızı daha alacak. Yani neredeyse iki bin on beşlere gelmiş olacağız. Hayırlısıyla ondan sonra da iki bin on altıda da Altay tankı seri imalata hazır olarak karşımıza çıkacak.
Başbakan yetmiş sekiz buçuk ay çok uzun, biraz kısaltalım demişti ama hala şimdilik en azından iki bin on altı telaffuz edilen.
Şu, şu anda evet öyle ama e, işler hızlandıkça her projenin başı zordur. Ondan sonra yavaş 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 hızlanmaya başlar. Sonuna doğru hızlanacağımızdan eminim.
Milli tank diyoruz. Otokar bu e, taşıtı üretecek. Ancak artık e, savunma sanayi deyince yazılımlar devreye giriyor. Diğer sistemler devreye giriyor. Projenin diğer ortakları kimlerdir? Biraz bahsedelim.
Tabii bu esasında Türkiye savunma sanayi için özel örnek bir proje de oluyor. Ee, zırh sistemi Roketsan, topumuz e, şu anda çok modern elli beş kalibre topumuz var. Topumuz makine kimya tarafından. Tankta bulunan gece görüş sistemleri, gündüz görüş sistemleri, navigasyon cihazlarını da Aselsan yapacak. Yani çok ciddi bir e, otokarın altında birikmiş teknoloji ortaklarımız var.
Son olarak e, tamamlandığında proje bunu dünyaya satma, dünyaya ihraç etme gibi bir vizyon var mı? Bunu da duyalım.
Kesinlikle biz e, tankın ilk prototipleri çıktıktan sonra e, Onların durumunu dünyayla paylaşıp bunu da bekliyoruz ve ciddi bir e, satış bekliyoruz tankın için.
Kudret Önen, çok teşekkür ederiz efendim. Savunma Sanayi Fuarı'ndan aktaracaklarımız bu kadar.